Nasılsınız bakalım?
Geliyor ama.
Şu anda Berlin'deyiz. Girdi mi?
Ya açık değilse kandırıyorsa
Bence değil ya.
Açık açık.
seni.
Açık şu an.
Ya canım.
Evet açık.
Uzun bir aradan sonra.
Dur bekle.
Hani lan? Oğlum göreyim lan.
Ha bak canlı diyor. Abi şu niye iyice canlı yayın moduna geçiyor ya?
Hani göreyim lan. Oğlum hani lan?
Oğlum bak server'ı Berlin yaptım ya.
Evet.
Delay sıfır.
Gerçekten mi? Oo görüntü de güzel.
Bak görüntüye bak.
Görüntü de çok güzel.
Hocam bu sporu gene yaptık. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Haydi bakalım.
Berlin'deyiz. Dedik e, dün yorgunduk açamadık. Dün zaten geldik Berlin'e. Hani bugün sağ sol yapıyorduk.
Şu an inşaat sesi gidiyor olabilir mi?
Gidiyordur.
Gidiyordur.
Biraz yürüyelim.
Ya biraz yürüyelim.
Şöyle yürüyelim.
Ben böyle kamerayla el ele yürüyorum. Aysu gördün mü?
Bu da biraz
Böyle yapıyor bak.
Avrupa bitmiş. Ben size söyleyeyim net. Hizmet sıfır.
Ama bu hep
Lan nasıl Avrupa bitmiş? Bu hep böyleydi Avrupa'da.
Sıfır abi.
evet.
Sıfır abi.
Ya hiç de...
Benlik değil abi. Bana uymuyor.
Ya hizmet konusunda evet. Türkiye'de hizmet inanılmaz. Böyle hani çalışanlar falan böyle müşteri için varını yoğunu veriyor ya böyle sürekli bir hizmet peşinde.
Evet. Burada hizmet.
Burada umurunda değil ya.
Oğlum burada bak size şu- lan taksi için taksiye binmek için bir yere yürüyorsun ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Taksiye binmek için yürünür mü ya? Taksi gelir durur şurada binersin. Anladın mı? Gidiyorsun taksi alım noktası var oraya yürüyorsun. Bir şeyi alacaksın orada alım noktası bilmem ne ödeme noktası. Hep böyle bir ekstra bir şey yapman lazımmış gibi hissediyorum. Baba şimdi bizim ülkede olsan 200 lira verdin mi çözülür.
Sus ya.
Chat, Berlin hava berbat. İnanılmaz soğuk. Yani hele gene bugün iyi lan hava. Böyle çok soğuk değil yani.
Bugün iyi, bugün bayağı oğlum dün var ya dün götüm dondu ya.
Dün çok soğuktu ya.
Senin bir, o videoyu paylaşalım mı story'de?
Ben dün var ya bak yemin ediyorum ki size bak buradan yürürken şöyle yürüyordum. Yürüyordum yemin ediyorum bak hareket edemiyordum. Eksi bir derece falan diye. Şimdi de gidip e, kameramız arızalandı diye gidip kamera alacağız yeni gelenler için.
Evet şu an kameranın önünde böyle bir leke gibi bir şey var. O çizik arkadaşlar. Kameranın lensi çizilmiş. Yere düştüğü için.
Nereden?
Karşıya gideceğiz. Şimdi
Görüyorsunuz Ekrem İmamoğlu nasıl çalışıyor. Buraya da getirmiş gördüğünüz gibi.
helal olsun abi. Helal olsun. Eko başkanıma selam olsun.
Ee, neydi? Bunlar neydi?
Otobüs abi. Nasıl ya?
Hayır hayır. Bizim orada neydi?
İETT.
YTT ne ya?
İ- Otobüs.
Metrobüs mü?
Metrobüs metrobüs.
Hayatında bilmediği için arkadaş.
Ne alaka oğlum? Şimdi Almanya'ya gelince biraz unuttum biliyor musun? Aşıma ya yani çok anlamıyorum da. Hemen şöyle fiyatlara bakalım arkadaşlar. Arada bu arada mağazalara girelim. Gördüğünüz olursa merak ettin.
Kaç paraymış?
Söyleyin içeriden fiyatlara bakalım.
Roka.
Ee, şefin günlük spesiyali 23 euro.
Euro.
Şöyle bilindik bir şey bulalım.
Business değil.
Bilindik bir şey yok devam edelim.
Oğlum var işte.
Ne abi o? Bilindik hiçbir şey.
Abi Egg Benedict var işte. Surf and Turf 29 euro.
Ne demek oğlum? Egg Benedict ne?
Abi şu işte ya direkt.
Lan bunu sen nerede yedin bilindik bir şey? İçinde havyarlı
Ya Türkiye'de restoranlarda veriyorlar yani. Pancake var.
havyar
Al pancake 18 euro. Biz bugün pancake kaça yedik?
Ama
Çok güzel bir pancake hem de.
Daha ucuza yedik sanki.
Kaç?
Daha ucuzdu.
9 euro.
9 veya 10 euro olması lazım. Bugün bir pancake yedik. İnanılmazdı bak. Hatta neydi adı aşkım? Never Ever Ending
Love story.
Hemen bak hemen. BMW XM karşıda.
Love Story.
Hemen çekeyim.
Hemen görelim hocam. Bak şu an neyi bekliyoruz ki? Bak şimdi geçsem ne olacak? Neyi bekliyoruz şu an?
Bak herkes bekliyor ama.
Niye abi?
Abiciğim çünkü kırmızı yanıyor.
Şuna basan yok çünkü. Bak yandı.
Chat de çıldırıyor ya. Lan geçsenize geçsenize.
Evet abi çok sinir bozucu. Şuraya baksana, şurayı bir göstersene ya.
Bir şöyle geçeyim. Gözüküyor mu?
Ferit'im şöyle bizi alsın ya.
Kanka hep yaşlılar var diyen var. Burada yaşlı kitle fazla. Hani Türkiye gibi öyle genç kitle tabii burada yok. Burada yaşlılar fazla.
Eray burada olsa 2000 falan izlenebilirdi yani öyle söyleyeyim.
Ay büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Eray'ım şaka yapıyorum kardeşim Berlin'deyim keyfim yerinde.
Bir de mikrofona bakayım. Siz burada takılın.
Tamam.
Tamam.
Bize şurada ortalığı gösterelim şöyle. Gel bir geçen araçlara falan bakalım. Selam. Oha.
Aa!
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ghost'umuz geldi ama buranın Ghost'u Tesla ile geliyor. Hocam burada tabii Tesla ile geliniyor değil mi? Öyle. Eyvallah tabii ki. Tabii ki de çekilelim estağfurullah. Fotoğraf çekilelim tabii ki. Ama daha çok Ferit izliyor gibi. Daha çok Ferit izliyorsun ama değil mi? Harbi mi diyorsun?
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Ha, şeye yarın yarınki maç. Oo, süper. Yarın bayağı güzel olacak hocam. Boş partimiz de var yarın arkadaşlar. Ferit'in nerede ya?
Aa, geliyor.
Ferit Bey de geliyor.
GoPro var sadece. Sony Action Cam yok.
O da uymaz bize ya.
Bir de sikeceğim ben bu Satürn'ü az kaldı. Çalışanları falan abi inanılmaz it gibi davranıyorlar ya müşteriye.
Ben sana diyorum oğlum ben sana diyorum.
Aşkım.
Bak nasıl zoruna gitmiş adam. Sen demedin ben Ferit wtcN Karakaya'yım diye.
Umurumda değil o adamın. Diyorum ki adama Is there any action cam? İşte nereden bulabiliriz falan yapıyorum. How can I find Sony? Yok. Bu kadar.
Yamuluyor ya.
Merhaba.
Ferit'in bu arada
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, selamlar.
Valorant maçına geliyormuş.
Gerçekten mi?
Yarın.
Yarın ve Cuma günü için yarın için aldım ve Cuma, Cuma günü için aldım.
Bilet var mı? Süper abi.
Aynen öyle.
Süper.
Kaçtaydı yarın ya?
Yarın saat 9 gibi olması lazım.
İkinci maç değil mi?
Evet ikinci maç.
Aynen.
9 gibi.
Cuma günü ilk maç.
Aynen öyle. Cuma günü ilk maç.
İkisine bilet aldım.
Bakalım heyecanlıyız. Diyor ki arkadaş ben sizi bırakabilirim Alexanderplatz'a.
Şimdi mi? Ne yapacağız orada?
Evet.
Parka gitmeyecek miydik?
Aşkım şey bunun gibi bir yer arıyoruz. Ha parka mı gidelim?
Evet.
O zaman ignorluyoruz şeyi kamera şeyini.
Çete sor bence bir.
Chat iki seçeneğimiz var.
Ne istiyorlar?
Bir, yeni kamera alacağız. Yeni kamera için Alexanderplatz diye bir yer var. Böyle büyük bir mekan. Oradaki Satürn büyükmüş ve orada fazla teknoloji mağazası da varmış. Ya oraya gideceğiz ya da buradaki parka gideceğiz. Biraz daha etraf tanıtmaca göstermece olacak.
Kamera diyorlar. Buyurun Aysucu'ya.
Aşkım. Dur. Bekle. Çantayı bana ver. Tamamdır.
Ben de.
Oldu mu yoksa?
Olduk süperiz. Hiç sıkıntı yok.
Evet 10 numara. Arkadaşlar pardon. Pardon arkadaşlar. Dün bir İtalyana gittik dedim ya.
Lan ne yaptın?
İtalya baba. İtalyan restorana gittik dün. Pardon. Çok, çok kusura bakmayın. Ama bir de bilerek benim buradan veriyorsunuz bak ama.
Ve buradan veriyoruz abi.
Benim oradan veriyorlar bir de bilerek bak.
Bu şaka mı ciddi?
Şak bak bak oradan yapıyorlar şaka.
Böyle bir şakası var Tesla'nın. Oradan yapıyorlar bak.
Bak bak görüyor musun oradan yapıyorlar.
Hani?
Bak oradan veriyor işte.
Bakalım.
Yapsın bir daha. İnanmıyorum.
Baba sen bir de Tesla'da çalışıyorsun. Ne dediniz?
Kemal gerçekten yaptı.
Oturup... Aynen gerçekten osurdun Aysu.
Hayır aşkım.
Yani sen de insanların arasında bak Almanya'dan dostlarımız gelmiş ya. Ferit'im de maşallah. Ferit'im baya. Bak sinire bak. Biz buradayız.
Çok sinirim.
Oğlum daha pahalı lan.
Evet pahalı.
Burada mı? Ama zaten teknoloji şeyleri aletleri daha aynı neredeyse. Ya aynı ya daha pahalı oluyor.
Öyle mi? Daha pahalı geldi bana.
Bu ka
Abi. Abi şaka mısın?
Yayından mı gördün?
Yok abi vallahi yeni gördüm.
O rast gelmiş.
Vallahi aşırı heyecanlı. Abi bir şey diyeceğim.
Sen de kaçak yayın soktuk. Şu an yayın var.
Abi Harbi mi? Abi Kemal abi sen de çok Abi bir şey diyeceğim. Çok panik oldum şu an. Bir şey diyeceğim biz e, başka bir şehirde yaşıyoruz normalde. E, okul gezisine geldik.
Aa, çok iyi denk gelmiş.
Abi bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsunuz?
İyi ne yapalım biz maçı var var ona geldik.
Maça gel. Şimdi şimdi yayına baktım. Takip ediyorum zaten seni. Bak baktım. E, aynen gördüm hemen şöyle.
Medya Markası. Bro çok memnun olduk. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Kendine bak, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Kemal Sibel diyor ki adım atın duruyor arabalar rahat olun.
Kun. Akun. Abi.
Ay!
Rakun diye geldi lan adam şok oldum lan. Oğlum ne haber ya?
Ben seni her yere aradım, ne vardı.
Harbi mi diyorsun?
Ee, yok orada aşağıdaydı.
Şoka girdim.
Kamera almaya geldik bulamadık.
Oraya gittim, oraya gittim, oraya gittim. Akşam oldu. Abi bir resim çekiyor.
Eyvallah. Tabii ki çekilebilir. Tabii ki. Ver ben çekeyim istersen.
Türkiye'de olsa var ya böyle bu bıçak koymuştu yani rakun ne yani. Tabii şimdi burada Almanya'da.
Aa canım yapıyor değil mi?
Aa canım tabii ya.
Sizin abi bir resim çekelim.
WtcN abim gel sana kurban olsun.
Böyle
O.
Geç geldiniz, beş yıl sizi bak- bakıyorum.
Ne abi?
Beş yıl sizi bak.
5 yıldır. Oo eyvallah.
Vay.
Kemal abi altı sene.
Uzun yıllar.
Vay. İlk zaman, ilk
Kaç yaşındasın sen?
Oo.
zamanlardan bu yana.
Yirmi.
20 yaşındasın. Maşallah.
Vay be.
Oo.
Hep burada mıydınız sen?
Hep burada.
Vay be.
Okey.
Şu yakışıklılığa bak ya.
Ne oldu?
<laughs> Olay var dediğin galiba lise buluşması falan.
E abi?
Ne oldu? Liseliler çıkışı mıymış?
Ya sen salak mısın?
Niye geldin? Ne var? Niye toplandınız buraya falan?
Sor bir bakalım.
Hadi sor bakayım.
Hello. Ee, hello. Ee, place. Ee, English. Little little. Where?
Aysu yardımcı olsana.
Community. Community. Ee, what?
Olmayayım dur. School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı mı?
Circle help us a lot.
Ne? Niye? Toplanmışlar bir şey yapsana ya.
Why you group up here?
Because we have to go back to the hotel.
Yeah. Back to the hotel.
Ha, okey.
Ha.
Where from?
Uh, city light. Uh, we are from Belgium.
Really? Nice. Nice to meet you guys.
Where are you
Have a nice night. We are Turkey. We are from Turkey.
Thanks.
Vlog? Is the vlog?
Yes.
yes.
Hello everyone.
We are live in here.
Oh, it's Twitch.
Yes, Twitch.
Twitch live.
Evet.
Wow.
Baba sen gelsene ya Allah aşkına yürü sen. Abicim şunu bak biliyorsun konuşamıyorsun.
Adam dil bilmiyor ki oğlum.
Lan ne dedim ya dedim ki school quit dedi ya.
Ya.
Okul çıkışı mı dedim oğlum ya. School quit okul çıkışı ya.
Babacım bak ne diyeceksin mesela neden bu Why group de ya? Why group?
Vay grup ne ya? Niçin grup?
Lan salak sen dedin school quit daha mı iyi yani?
Okul çıkışı mı?
Hayır bir ara şey yaptı ya. Ee, ver.
ne yazdı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Hayır şey yaptı. Ee, ver.
Çocuk da bekliyor bir şey çıkacak diye. Ulan hiçbir şey gelmedi aklıma ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir de çocuk İngilizce sor. English diyor ya.
Adam ben İngilizce konuşuyorum adam İngiliz diyor.
Ne konuştuğun belli değil ki.
Türkiye'de olsa o dese be gitmek kalma ben anlamaya çalışırım. Anladın mı? Tek tük bir şey konuşsa bile anlamaya çalışırım. Ama buradakiler hiç çalışmıyor. Benden öyle perfect bir İngilizce bekleyemezsin yani.
Ama yani Türkçe daha böyle ya İngilizce global hani değil ya.
E
O yüzden hani bir İngilizce bekliyor insan sen.
Kime veriyorsun la o sen?
Seni ilgilendiriyor. <laughs> Şey biliyor musun? Kameraya bakıyor. AKP diyor. Sen kime oy veriyorsun?
Bizim bu gönlümüz Oğlum gönülden geldi, gönülden geldi.
Ya manyak.
Sevdik oğlum.
Oğlum bak o kadar kritik bir seçimde şu şakaları yapma.
Ben onunla gelirim, onunla giderim kardeş.
Alana gidiyoruz.
Mesela hani Almanca anlıyorsun şu an kafanda Türkçe gibi olmuyor ama değil mi böyle yani Türkçe'ye çevirmiyorsun.
Yok. Yok.
Nasıl oluyor ki o? Yani otomatik bir Almanca anlıyorsun, bir Türkçe anlıyorsun ama Almancayı da kafada Türkçe çevirmeden anlıyorsun.
Aynen. Evet. Bazı kelimeleri çeviriyorum da çoğu zaman çevirmiyorum. Almanca anladığım için.
Vay be. Arkadaşlar tuhaf geldi.
Şöyle şuradan şey göster.
O ne diyorsunuz ya? Neyi ne diyorsunuz? Kemal ne diyorsun diyorlar. Size de tuhaf gelmiyor mu yani? A- tamam adamın ana dili gibi bir Almancası var bir de Türkçesi var şu an o zaman değil mi?
Aynen.
Başka İngilizce nasıl?
Var.
İngilizce de var.
Var. Yani seninkinden daha iyi yani.
Benimkinden daha iyi he.
Oo.
Benimkinden çok kişinin daha iyidir. Dünya genelinde. Mesela Elsa'nın bile daha iyi olabilir yani. Ee, bir arkadaşım sordu bu arada yanlış anlaşılma olmasın da berlin'de kasino serbest mi? Kumar vesaire serbest. Oğlum bir şey gül... Arkadaşım sordu merak etmiş şey yapıyorum ya.
Serbest.
Serbest mi?
Evet.
Burada bir tane var galiba değil mi?
Bak burası mesela kazino, büyük kazino.
Evet.
Aa şurası.
Bak bak. Bak Spielbank yazıyor.
Aa.
Beni bir sağa baba atsana. <laughs> Ee, no, yerlisi mi yoksa turist falan şey yapabiliyor mu? Girebiliyor. Bir arkadaş.
Her, her insan gelebilir. Herkes gelebilir.
Ha herkes girebiliyor tamam. Konumu kaydedeyim de.